Ve peygamberin kalbiyle kızımız Ümmücan'ı oğlumuz Yusuf'a istiyoruz.
Hayırlı uğurlu olsun. İnşallah Allah son tamamını erdirsin inşallah.
Nazende sevdiğim yadıma düştü. Her elin bahtına bir güzel düşer. Sen de tek benim yadıma düştün. Nazende sevdiğim yadıma düştün. Sen de tek benim yadıma düştün. Nazende sevdiğim yadıma düştün.
Ya bir şey arıyoruz da böyle darbuka, böyle arabesk falan çalsın. Göbek atalım ya. Abi azıcık göbek atalım ya. The city got crazy on a Friday. Tequila start giving me a migraine. Waiting in line, getting sloppy, so I'm out. Minimum tat was 1,000. Big boy at the door started bouncing. Standing outside of my Versace. Fuck it, let's go mariachi.